Bu programı izleyenler, beni görenler, anlattıklarımdan sizden tanıyanlar, yani değil 10 lira, 100 lira, 1 liralarını, 10 kuruşlarını, 1 kuruşlarını dahi böyle bir şey için kullanmasınlar, böyle bir şey merak etmesinler.
Eğlencesine bile yapmasınlar değil mi?
Değil, hiç eğlenceli bir şey değil. Sonuçlarını görüyorsunuz. Umarım kimse böyle bir şeye bu hale düşmez. Ama bu halin bir başlangıcı, bir evresi yok. Yani bir kere girildiği an artık...
Geldi.
Annem, annem.
İyi misin? İyi misin bebeğim?
İyiyim anne, daha.
Kokunu özlemişim. Kurban olurum. Baban geldi. Özür dilerim, barışacaksınız.
Buyurun. Aa, çok